Hanımlar, beyler, selamlar. Bugün Thunderhead diye bir oyun oynuyorum. Oyun indie yapım. Grafikleri çok iyi değil ama oyun güzel. Biz bu sefer oyunda sütçüyüz. Süt dağıtımı yapıyoruz. Sabahları her sabah evlere taze inek sütü şeklinde bağırıyoruz. Kapı kapı dolaşıp süt veriyoruz. Ama bir sabah her gün süt verdiğimiz mahallede insanlar yok. Yok oluyor. Kapı çalıyoruz, yok. Kapı duvar her yer kimse yok. Acaba nerede bunlar? İşte bunu araştıracağız. Bunu araştırıp bulacağız. O zaman <laughs> lafı daha fazla uzatmadan oyuna geçelim. Keyifli seyirler. Günlük süt. Friday night, just past midnight. Bir cuma gecesi, gece yarısını biraz geçe insanlar Thunderhead'de dehşet içinde çığlık atmaya başladı. Onların çığlığı 4 gün öncesinden başlamıştı. Yani onlar 4 gün öncesinden başlamıştı. Maybe it story. Dur bakayım ya. Dur şunu çeviriyle çevireyim ya. Net, çok net bir şekilde çeviriyle çevireyim. Diyor ki sonları 4 gün önce mezarlığın kenarında beliren garip bir tepeyle başladı. Belki daha eskiden başlamıştı ama bizim hikayemiz ertesi sabah dehşetin lekelediği bir kasabaya ilk ışıkların vurmasıyla başlıyor. Thunderhead'de yaşananları ilk olarak her cuma çok sessiz olan kasabalara süt dağıtan adam anlattı. Yani biz. Bakalım bakalım. Bölüm 1. Sütçü Joe. Ne diyor? 2. Bir saniye ya. Şunun şeyi yok mu? Mouse sensitive. Oha, mouse sensitive'i yüzde anasını satayım. Onu nasıl ayarlıyoruz? Aa! Oyun kapandı la. Oyun kapandı, dımdızlak kaldım böyle. <laughs> Neyse bir daha açalım. Bir daha dıslatalım. Thunderhead. Hadi bakalım başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Abi mouse sensitivity'sini, yani mouse'un hassaslığını ayarlayacaktım sadece alt tarafı ya. Bu nedir ya?
Şuradan içeyim ben gazozumu. Yarasın. Tamam, burayı geç. Bu çığlıkların, bu kayboluşların sebebini Sütçü Joe, yani biz hallederiz. Sütçü Joe olayı. Ha, hadi hadi hadi. Hadi hadi şekerim. Gel de göreyim. Bak şimdi mouse sensitivity'ni <laughs> ayarlayamadık. Mouse sensitivity nasıl ayarlanır? ESC. Peki. Ha, E'ye basınca quiet. Ha. Okey. Tamam. Oha, hala hızlı ya. Bir dakika. Ha. Hala hızlı ya. Anlamadım ben bu işi. Tamam. 2 2 read the order. Siparişleri oku diyor. Siparişler nerede ki? Nerede okuyabiliriz sipariş? Oğlum biz niye böyle bir ücra bir yere sütçülük yapıyoruz ya? Yo, arabamız bozulmadı da. Milk. Ne diyor? Milk juice. Delivery goods from the van. Sol top. Press space jump. He. Ha. E. Lan kırıldı ya. <laughs> Bir tanesi güme gitti babacığım. Ne diyorsun sen şimdi burada? Hedefi tuşuna basın. Hedefi göstermek için tab tuşuna basın. Çalıştırmak için shift tuşuna basın. Kapat abi ya. Binsek olmuyor mu?
Aa, bir dakika. Ne diyor? E'ye bassak drive. Aa, buraya mı diyeceğiz lan? Allah Allah ya. Tamam sonra. Tamam. Bir tane meyve suyu, 3 tane süt. Heh. Tamam şimdi. Ha, anladım olayı, tamam. Tamam, olayı anladım, kapat. Ne yapacağız? Tamam, bin. Haydi gidiyoruz. Ha, yan kapı açık kalmış ya. Neyse açık kalsın. Önemli. Haydi gidiyoruz. Sütçü. Sütçü. Taze simit. Ne simit ya? Taze süt var. Gündelik süt var. Ya Van. Minibüsümüz bozuldu diyor. Ne diyor sonra? Heh. Abi minibüste biz tamir edeceksek başlarım böyle işe ha. Kapat şunu. Arka bagajı da kapat. Sütler dökülmesin. Bin. Hadi. Radyo çalışıyor mu? La inme inme, radyo çalışıyor mu diye baktık sadece. Çalışmıyor herhalde. Neyse. Oha, Thunderhead kasabasına geldik. Deliver 6. 6 tane şey deliver yapacağız. Tamam, inelim. Aç. Tamam, boş sütleri aldık abicim. Tamam, boş sütleri aldık. Ne diyor? Kaç tane diye ne vermemiz lazım? 2 süt, 2 meyve suyu. Tamam. Olay bu.
Bir. Ondan sonra <laughs> kırıyoruz bir yerleri galiba. Tamam, iki tane süt koyduk. Şimdi iki de meyve suyu koymamız lazım. Heh. İki meyve suyu koyduk mu? Tamam. Para vermiyor kimse ama evde kimse yok mu lan? Tamam, burada ne diyor? 3 süt bir meyve suyu. Tamam. Bir tane meyve suyunu alalım. Koyalım. 3 süt diyor değil mi? Tamam. 3 süt. Oğlum aşağı mahallelerden başlayacaktık ya. Tamam dur, aşağı mahallelere gidelim. Çarptık bir yerlere ama. Bir bakayım. Evet, çarpmışız. Neyse aşağı mahalleye. Aa, araba yokuşta zor kalkıyor. Hı. Biraz daha yaklaştık. Ne diyor? Bir süt, 3 meyve suyu var. Bu 3 meyve suyu istiyor bu sefer. Tamam. Bir meyve suyu. 2 meyve suyu. 3 meyve suyu ve bir tane de süt. Sen ne istiyorsun babacığım? 4 süt, meyve suyuna gerek yok diyor. 4 süt. 4 sütse maşallah sağlıklı beslenen bir aile. Herhalde bebekleri var ufak. Tamam. Tamam. Sen ne istiyorsun babacığım sen? 2 süt, 2 de meyve suyu. 2 süt. 1. 2 tane süt koyalım şuraya bir. Koyduk. 2 de meyve suyu koyalım. Meyve suyu. Hadi bakayım. Böyle koyduk. Heh. Babacım bütün evlere neredeyse verdik şey. Amacımız ne başka yani? Ne yapacağız? Hep böyle bir süt mü dağıtacağız? Zaten yokuşta araba zor kalkıyor. Hatta yokuşta araba kalkmıyor.
Hadi bakayım kalkıyor hadi. Yani ne gerek var yokuş yapmaya? Zaten piksel piksel oyun, ne gerek var yani? Neyse düzlüğe çıkalım. Heh. Bu ev ne istiyor? 3 süt bir meyve suyu. Bu ne diyor? Ne diyor, ne diyor, ne diyor? Kutsal su ve haç varmış burada diyor. Var diyor yani. Buyurun gelin alın diyor. Ha, buraya vermişiz zaten. Buraya vermiş miyiz? Buraya da vermişiz. Bizim bir tek vermediğimiz neresi kaldı ki? Şu. 3 süt bir meyve suyu. Yani kasaba halkı yok abi. Biz öyle bir süt bırakıyoruz ama bu sütleri kimse içmeyecek büyük muhtemelen. Eğer kasaba halkı kayıpsa. Bir tane de meyve suyu. Ha, kasaba halkı kayıpsa böyle bir şey olmaz yani, anladın mı? Tamam. Ne oluyor lan? Ha, buymuş. Tamam, şimdi kiliseye git diyordu. Kilise karşısı olsa gerek. En ilerisi. Gidelim bakalım kiliseye. Kiliseye girilmiyor mu? Araba girmiyor mu yani? Girmiyorsa biz duralım burada. Ne diyor? Bu gece witch hunt var diyor. Oha lan. Cadı avı mı? Cadı avı mı? Deliver the goods to church. Tam church'e de, he, church'e de şey bırak diyor. Bir saniye, bir saniye. Church'te başka bir şey yazıyor. Dear Joe, sevgili Joe. Eğer bunu okuyorsan görevimizi yerine getirmemişiz demektir. Thunderhead'i bir lanet sardı. Sessiz adımlarla geldi ve üzerimize toz gibi çöktü. 4 gün.
4 gün önce mezarlığın kenarında bir tepe yükseldi. Bir kötülük yuvası. Çok geç fark ettik. Bir cadı burayı evi yaptı. Önce Bayan Beverly'nin kedisini aldı. Sonra arabalarımızı. Her gece ama her gece havayı uğursuz seslerle dolduruyor ve toprağı iğrenç sembolleriyle lekeliyor. Karşı koymaya çalıştık Joe. Evet, çalıştık. Haçlar yerleştirdik, kutsal su serptik. Ama hiçbiri işe yaramadı Joe. Yaramadı. Bir bakayım. Devamı da varmış. Devamında ne diyor? Yine de bu kasabanın sadık insanlarına gece boyunca dua edip nöbet tutan kadın ve erkeklere teşekkür etmeliyim. Ve yanımda elinde av tüfeği ve kalbinde kutsal kitapla duran Şerif Phelps'e. Hepiniz ölçülemeyecek kadar cesurdunuz ve inancınıza sadıktınız. Tanrı adamları olarak bu kutsal toprağı kafirlerden korumak bizim görevimiz. Bu gece onu kovmak için inine gidiyoruz ama bunu okuyorsanız başaramamışız demektir. Thunderhead gitti. Thunderhead haritadan silindi. Ona rağmen yine de bir umut var. Mezarlığa yaşadıklarımızın kanıtı olan bir kayıt bıraktım. Eğer kalırsa, eğer geri kalanımız gibi yok edilmemişse, lütfen başpiskopasa götürün. Lanetlerinden ve büyücülükten ilk bahsettiğimde güldü. Belki bu gerçeği görmesini sağlar. Lütfen bir Hristiyanın diğerine yaptığı gibi yaptığımız fedakarlığın boşa gitmesine izin vermeyin. Tanrı sizi korusun. Father Dakota. Yani nerede kayıt cihazı var babacığım? Peki. Abi kayıt cihazını nereye koydunuz ki ya? Ne diyor kayıt cihazı nerede diyor? Kaydı mezarlıktan kurtarın. Ha, mezarlık mı? Mezarlık nerede? Burada mı? Ha, mezarlık şurası. Sanırım. Evet.
Thunderhead mezarlığı. Oğlum nerede acaba mezarlık? Şey, kayıt cihazı. Nerede bulabilirim ki onu? Bu şey gibi ya, samanlıkta iğne aramak gibi bir şey yani. Dur bakayım. Bu ne? Şu ne? Hah. Ot! Lan! What? Uzaylı mı la bu? Oğlum. Oğlum kasabayı cadı madı lanetlememiş ya. Uzaylılar basmış kasabayı. Lan kaç. Beni takip ediyor galiba. Abi kaç kaç. Ne yapacağım? Escape diyor. Arabayla mı? La arabamız da bozulmuş ki. Nerede tornavida tevsi? Torna tevsi? <laughs> Ben mal mal bakınırken, anladınız mı? Ben mal mal bakınırken etrafa böyle oldu. Arabaya atlayıp kaçacaksın abi, bu kadar basit. Al kaç diyor işte adam sana. Oyun bak escape diyor ya, kaç diyor. Sen niye mal mal bakınıyorsun Tolga ya? Git abi arabaya doğru. O daha yükseliyor bak. Yükseliyor, taş çekiyor, bilmem ne yapıyor. Arabaya doğru git abi. Araba bozuk mu? Ay sıçayım, bozukmuş ya. Lan bin. Kaç. Peşimizde uzaylı var ama. Bildiğin UFO var peşimizde ya. Bizi kendine çekmesin diye yokuş aşağı sallanıyoruz şu an. Abi bas gaz. Anasını sikeyim, basamadık gaza. Çekildik. <laughs> Yine UFO'nun içine çekildik. Ya arabanın kontrolleri çok zor.
Arabanın kontrolleri inanılmaz zor arkadaşlar. Öyle böyle değil. Bu sonuçta bir şey değil yani hani. Formula 1 değil, anladınız mı? Yani ne bileyim işte yarış arabası oyunu değil. Yani araba yarışı oyunu değil. Araba kullanmak için tasarlanmamış, yapılmamış zaten. Indie yapım bir oyun. O yüzden zor kontrolleri işte. Yani neden bozuk ki şeyimiz ya? Bu bizi çok zaman kaybettiriyor biliyor musun? Ne oldu? Attık mı onu? Araba yapamadık ki. Arabayı tamir edemedik. Ya araba niye bozuk ki? Bak araba bir dakika ya. Önce arabayı tamir edeceğim. Sıçarım ha. <laughs> Önce arabayı tamir edeceğim. Yo, araba bozuk değil bak şu an. Gayet çalışıyor. Uzaylı geldiği zaman araba mahvoluyor ya. Aa, bak şimdi. İşin rengi değişti. İşin rengi bok mavisi oldu. Olmaz. Bunu kabul edemem. Bakalım. Al kaydı. Al kaydı ve kaç. Lan uzaylıya doğru kaçma. UFO gören masum geliyor koçum benim. Bak şimdi o yükseliyor. Ha, o daha yükseliyor. Ben de o arada arabayı tamir edip bas gaza aşkım bas gaza yapmam lazım. Bak görüyor musun? Araba bozuk. İlk başta arabanın yanına geldi nasıldı? Cillop gibiydi. Bas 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 bas. Sen hiç oldun mu? Birden duruldun mu? Uzaylıymış, UFO'ymuş. Hiçbirinden korktun mu? Bas abi bas, durma. Arabayla uzay mekiği geçtik. Saatte 300 bin kilometre yol yapan ses kaydı dinleyelim. Press A play. Ne diyor? Oo.
Yazıklar olsun. <laughs> Evet. Abi, thanks for playing yazısını bu kadar erken görmeyi beklemiyordum ya. Ses kaydını da dinledik. Bari ben ses kaydında bir konuşmalar falan filan olur sanıyordum. Hanımlar, beyler, bayanlar, baylar, merdivenden kayanlar. <laughs> Bir kısa oyunun daha. Bak. Yalnız müzik RDR. Müzik RDR vibe'ı veriyor. Hani bir anda silah çıkartıp tak hani. İnşallah telif yemem. <laughs> Telif yemeyiz bu kadar müzikten ya. Telif yersem ya, telif yediysem bil ki şarkıyı kaldırmışımdır. Şu an şarkı için şu an burada şarkı olmaz yani. Telif yediysem şarkıyı kaldırmışımdır ve şu an burada şarkı olmaz. Benim bu konuştuklarım da boşa gider. <laughs> Neyse. Güzel oyundu. Değişikti. Desem de inanmayın, bok gibiydi. Her neyse. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı da unutmayın tabi. Bir sonraki oyunda korkuncaya dek hoşça kalın, oyunda kalın.